Zula oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar challenge yapmayacağım arkadaşlar. Direkt silahlarla oynayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. De, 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 de. Ya bir sessiz olun ya.
Bok, bok.
Evet arkadaşlar, bekleyin.
Örümcek, örümcek, örümcek.
Şimdi açılsın arkadaşlar, sizle güzel bir video çekeceğiz.
Yılan. Sen beni nasıl çıkarır?
Arkadaşlar çok beğeneceksiniz. Çok leş yapacağım. Arkadaşlar bir 30 leş yapacağım sizin için.
Annenin karnında patladı.
Sıradaki adamı ben sanmam.
Arkadaşlar sizin için 30 leş.
Baba
Bir sessiz olun.
Fıstıkını fıstıkı, kıştısını kıştını.
Benim tabancayla şov yok.
Oğlum benim tabancamla bir şov yaparım. Adamlar kıstırık atar.
Iron Man, Iron Man, Iron Man, Iron Man.
Oğlum adam sardı beni. Şimdi adamlarla kıstırık atacağım. Ya bir susun.
28 leşim var.
Şimdi arkadaşlar 28 leşi var. Onu geçeceğim.
Bir tane de ölüm var.
Hayata Senden bu uşak bir sev.
Ölümü sayma.
Hadi git, hadi git.
Arkadaşlar.
Bu park mı? Bu park mı? Bu park mı?
Dur bir sana süper örümcek adam çıksın. Ahmet örümcek adam nasıl olmuş?
Bakayım bakayım.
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 Bakamazsın.
Ya!
Aynen yok oldu. Kazayım. Kazayım yok.
Sus lan tamam. Sus.
Arkamdan mı birisi? Şimdi en güzel adamı ben
Bak bende ayma var.
en güzel adamı ona ben olacağım.
Ne yapıyorsun? Süpermen ayı mı yapıyor?
En güzel adamı en güzel adamı. Ben geliyorum. Sen benim arkadaşıma.
Bende de ayma var. Geliyorum.
Oğlum bir oynuyorum Arda. Çık çık.
Oğlum botlar geliyor şu anda. Biz gerçek oyuncularla oynamıyoruz. Bakın örümcek adamı.
Ne?
Oğlum bir saattir ben bunlarla yapıyorum. İnternet çekmiyor. 5 tane adam bir anda.
Olabilir.
Arkadaşlar güzel oynuyor muyum? Yani güzel oynuyorum değil mi arkadaşlar?
Ahmet gidiyoruz oğlum.
Kaç arkadaşlar geçeceğim onların leşini. Arkadaşlar internet çekmiyor. Ne yapabilirim? Bakalım.
Hadi oğlum.
İnternet.
Hadi paşam.
Bir dakika anne şunu.
Hadi kuzucuklarım. Hadi nanişim tatlışım tatlışım.
Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorunda kalacağım çünkü internet çekmiyor.
Süksü kafam.
Abla.
Durun arkadaşlar, çekerse hemen bekleyin.
Oo.
Bak şuradan mavi, şuradan mavi, şöyle de mavi, öyle mavi, şöyle
Oo.
Arkadaşlar çekmiyor.
mavi.
Arkadaşlar çekti. Tamam.
Efe görüşürüz ya.
Efe'ye bak yavrum. Dedim evde bir şey yapalım ayakkabı.
Tam kafadan. Bak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani kralım arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Değil mi arkadaşlar? Zula güzeldir arkadaşlar, oynayın. Zula oynayın arkadaşlar. Zula güzeldir. Zula'yı oynamayan arkadaşlar ayıptır söylemesi maldır. Ve adam değilmiş.
Mustafa Efe'nin tabletini kalk ver.
Anne orada.
Şimdi o tableti gelip kafanda paralamama az kaldı, bekle.
Anne. Arkadaşlar videoyu şimdi kapatacağım.
Çabuk kapat o videoyu, kapat. Kalk. Buralar
Arkadaşlar şöyle. Değil mi? Çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar siz annemin demesine bakmayın, öter. Ama arkadaşlar videoyu şimdi hemen kapatacağım mecbur.
Arkadaşlar. Adam yok ki vuralım arkadaş.
17.
Adamlar gelin buraya size. Hop hop zıp zıp yapacağım. Ha? Değil mi arkadaşlar? Vallahi bu oynuyorum. Şunu takip edelim. Bu adamların nerede olduğunu biliyor.
Hem ben
Uf.
Yan ben sonra. Yan. Ay benim de yapma. Ay benim de.
Hadi ya. Öldüm arkadaşlar. Çabuk onlar arkadaşlar misafirlerimiz var. Onlar gitmeden hemen onlar şey yapmamız lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi çok güzel. Arkadaşlar PUBG'de liyakat var, o yüzden oynayamıyorum. Yoksa PUBG'de atacağım. PUBG'de liyakat olmasa arkadaşlar oynayacağım. Ama işte liyakat. Arkadaşlar liyakat yani çok kötü bir şey.
Kaldım baba. Olsun.
Arkadaşlar arkamdan vuruyor, sonra da kaçıyor. Arkadaşlar çabuk bitirmemiz lazım. 10 adam, 10 adam. Çabuk arkadaşlar, anne.
Tamam tamam. Tamam.
Mermim bitmemesi lazım. Geleyim oraya. Sen. Arkadaşlar Arda mı güzel oynuyor ben mi? Allah aşkına. Çok güzel oynuyorum. 46. Son 4 adam. 47. Ve 49. Son adam ben öldürmek istiyorum.
Tamam.
Son adam.
Dost olmasa bilmiyorum.
O son adamı. Son adam. İşte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.